Şimdi burası ani fren ve 25 metre geri alanı. Girerken sağ sinyalimi verdim. İçeri girdim. Burada istediğimizde yapabiliriz. Hangi alan boşsa orada yapacağız. 4 tane var. Bakın ilk önce ortalı girmem lazım. Bütün parklar giriş gelişme sonuçtur. Son dubaya kadar gittim. Hop ani fren yaptım. Durdum. Bir kere buraya geldiğim zaman sağ aynamın yukarıda olması lazım ki sağ rahat göreyim. Şimdi buradaki amaç bir kere nereye yakınsak oraya kontrol edeceğiz. O ayrı. Ama sadece orayla sınırlı kalmayacağım. Mesela ben sağa yakınım, sağa sadece kontrol etmeyeceğim. Sola da bakacağım. Bak şöyle direksiyonumu göster mesela. Örnek veriyorum, sağa yakın gideyim ben bilerek. Bak ne kadar çevirdiğime bak. Çünkü direksiyonum böyle. Ne yaptım? Hafif tersine çevirdim. Mesafemi ayarladıktan sonra direksiyonu düzeltmeyi unutmuyorum. Eğer ki bu şekilde devam edersem ne olur? Sola yakın giderim. Mutlaka geri düzeltmem lazım. Geri geri geldim geldim hop. Dubayı önde gördüm. Yeterli. Asla ve asla hızlı gitmiyoruz. Çıkarken de aynı şekilde hiçbir yere çarpmadan çıktık. 25 metremizi tamamladık.